Arkadaşlar selamun aleyküm. Bizden olmayanlara da selamun hello.
O da iyi.
Daim o da iyiymiş.
<laughs>
<laughs> Abi burada çok ben diyor Almanca Almanlar gibi konuşuyorum da Türkçe Türkçe gibi <laughs> konuşamıyorum diyor.
Evet.
Yani rahmetli diyor, tövbe estağfurullah. Ne adam ya, <laughs> nur içinde yatsın. Almancayı diyor Almanca gibi konuşuyorum, Türkçeyi Türkçe gibi konuşamıyorum. Ondan anladın değil mi diyor. <laughs> Arkadaşlar Karamanlı Yıldıray dayının yanındayız. Abimizin yanındayız. Şu anda uçurduğumuz kuş biraz kızışmış. Hava sıcak. Ee, kuyruğu yok. Gazi ismini verdik. Kuşumuz on defa falan e, yani Gazi'dir. E, şu anda da dayı duramamış. E, İlan ben buraya şeye bıraktım yani. <laughs> Hani rahatlasın diye dayı da yani havada rahatlar oğlum diyor. Tamam eyvallah. Şöyle kuşumuzun pek neşesi yok ama bir bakalım dedik.
Kız, kızmış kuş, kızmış, kızgın.
İlk kızgın, bir de ikinci de burada uçuş arkadaşlar. Bu kuş bende uçtu.
Ya.
Videolarda da mevcut arkadaşlar. Dayı şu kümeslerini anlatır mısın ne olacak bir daha abicim?
Kümesler şimdi şu aradaki boşluğa, o karavanla e, köpeklerin kulübesinin arasındaki boşluğu, oraya da bir kümes yapacağım. Bir de şurada e, minibüslerin arkasına, minibüsler kalkacak. Onların arkasına e, büyük büyük kafesler yapacağım. Yani orada kuşların yaşayabileceği soy soy ayıracağım orada.
Evet ustam.
E, yedi sekiz tane öyle e, bir buçuk metreye bir metre derinliğinde kafesler.
Ey maşallah sen var ya canını yiyeyim canını gel bana. Aga var ya ben bu kuş var ya hastasıyım ben bu kuşun. Getirdim adam böyle diyor. Niye getirdin İsmail ya? Lan dedik adama sevinir dedik. Adam ikinci günü piste atmış. Tövbe estağfurullah. Dayı bunun bir gelişi var bir var ya. Abav.
Gelir bunlar ya. Bunlar, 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 bunların, bunlar kaç yerde, kaç, kaç yerde uçtu bunlar ya.
Gelmez mi reis, gelmez mi? Ana baba zaten Yıldıray abi.
Bunlar. Evet, kızmış kuş iyice kızgın.
Bir de halsiz biraz reis.
Ha, biraz da kızgınlık var.
Biraz halsizlik var kuşumuza. Ya tabii kızgınlık da var. Ama mümkün yani orayı görüyorsunuz. Boşuna dayı kümesi yapmıyor. İçeri güzel. Şampiyonlar Ligi mi içeri? Ama şöyle dayı hep bütün kuşları biliyor da. Onu da demekte fayda var.
Gel kuzum. Gel babaya.
Vallahi önüne inecek İsmail.
Vallahi gelecek. <laughs> Gel şuraya. Kızım gel gel. Gel babaya kızım benim. Canını yerim senin. La kuş sahibini tanımıyorsa var ya ne haberdim. Gel buraya. Gel.
Islığını çek ıslığını.
<laughs> Abi o bile olmuyor. Gel. Gel kuzum benim gel. Abi biraz dedi.
İnmeye geliyor kuş, inmeye geliyor.
İnmeye gel. Abi biraz e, ben kurt ilacı girdim. Dün değil evvelsi gün. Sen ne zaman girdin en son? Ben dün evvelsi gün vallahi girdim ben e, hepsine. Komple bütün hepsine.
Ben bir ay öncesinde falan verdim onu ya.
O zaman daha senin tamamdır. Veriyorsun ondan sonra iki gün, bir gün, iki gün ondan sonra bir on iki gün sonra ben yani öyle bir şeydi. Tam olarak bilmiyorum da. Benim aldım yani. on defa var ya atmacanın elinde var ya. <laughs>
He.
İnsan kıyamıyor be reis valla.
Aynen, atmaca başımızın belası ya.
Oo.
Dün e, geç, geçen gün şurada önüme ayağımın dibinden kuş alacağım diye uğraşıyor.
<laughs>
Tek kale maç yaptık. Atmacayla resmen. Dekmeyi sallıyorum sallıyorum. Yerde fake atıyor bana. Kurtuluyor. Vuramadık. Kaçtı.
Büyük mü abi?
Or, yani bayağı fena değildi yani.
He.
Kerkenes falan değil. Atmacaydı yani.
He. Gel kuzu. Senin canını yerim. Canını canını boş inmez benim kızım. Senin canını yerim. Abi biraz bunu biraz bırak ya. Bu biraz hak etti, biraz dinlensin be reisim ya.
Din, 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 dinlensin diyorsun da.
He.
Yani dinlen.
Ha şöyle diyeyim abi, biraz kendini topa. Abi adam affetmiyor ya. İlla biraz diyor şey kalsın diyor içinde. Tüpün gazı kalsın diyor içinde.
Yapma kuzum gel.
Arkadaşlar yakında şu araya da bir de az ileriye kümesler gelecek. Ee, mesela diyelim ki bu kır kanat dediklerimiz onları ayıracak. Yani işte Ankara'dan getirdiği Ankara kuşlarını ayıracak.
Ben sana bu kuşu uçuracaktım.
Ne olmuş oraya reis?
Atmaca bunu elledi. Şuralarını görüyor musun?
Evet.
Normalde bu yanar döner, uçan yanar döner.
Abi yok ya şuraya görmüyorum ya. Olmaz olmaz boş ver reis.
Uçurmam zaten de.
Evet. Ne zaman oldu bu olay?
Şey, e, dün, dün değil evvelsi gün. Yani normalde videolarını attığım yanar döner bu.
Mahvetti.
Hayvanı mahvetti. Kan revan içinde bir turda kuş kan revan içinde geldi.
Abi vallahi ne bileyim ne diyeceğim bilmiyorum usta. Bunlardan biz kurtulamayız ki zaten.
Bu seyredilirdi. Bu hazır kuştu yani demek istediğim.
Eyvallah. Arkadaşlar geçenlerde burada bir olay oldu. Ee, fazla üstüne gitmek istemiyorum çünkü Yıldıray abi de açmadı konuyu. Yakında işler tamamen şey olsun, ona bir açıklık getireceğiz. Yani <clears throat> bir şey demiyorum ama şimdilik e, ama hayvanlara dokunmayın kardeşim. Gerçekten <clears throat> işler açıcı şeyler bunlar. <clears throat> Havamız sıcak. Yıldıray abi ben davet ettim. Baktım hava sıcak dedim sen dur. Millet izinden gelmiş, çoğu gelmiş. Ay, Hollanda'da gene arabaya adım adım atıyorsun.
Şimdi bunların antrenman saati ya. Bir taraftan da antrenmanlarını yapsınlar.
Evet. Eyvallah dayı. Bunlar neyin nesi usta?
Yavru bunlar benim kendi üzerinde çalıştığım yavrular. Bak bunlar, bunlar yakında hazır olurlar. Yani tüyden sonra. Şimdi tüye yatırmadım daha bunları. Tam girmediler. Yani üç beş gün daha uçarlar herhalde. Ondan sonra tüye alacağım.
Makas.
Yok makas atmam. Kendileri değiştirirler. Makas atmam.
Kuş çok. Şeyde e, teke alınmış, teke uçan kuş çok. Ama hepsi tüye girdiler. Onları bekletiyoruz şimdi. Bir tane e, çardaklardan bir yavru var. Onu seyredeceğiz inşallah.
İnşallah baba.
O güzel oldu. Bir tane Arap var. E, bu az önceki sende uçan kırganadın anadan kuzenler. Anneden. Araplar.
Hı.
E, altı yedi tane oldu o Araplardan şimdi. Ee, bir tanesini atmacaya aldırdım. Bir tanesi tam oturdu. İşte şeyini, kanatlarını düzdükten sonra izleyeceğiz. Seferini meferini güzel yapıyor. Gözümüzün önüne gelip. Çok taklalı da. on dört on beş takla oynuyor hayvan. Çok da hareketli. Güzel hayvan inşallah.
Güneşte misin fazla dayı? Gel sen beni. Gel canını yerim senin gel. A- Abilerimiz bizim için değerli reisler.
Evet. Ben farkına varmadıydım ama iyi oldu da.
Abi sen ne diyorsun ya?
<laughs>
O işi bana bırak. Ben seni kıyamadım oraya getirmeye.
Eyvallah.
Arkadaşlar bu kuş izlemeye gelince niye izlemiyorsunuz? Yani hayvanlar ne yapıyor? Yavrular ne yapıyor? Hani niye abi böyle sabırsız dediğin gibi gerçekten millet beş dakika sonra çevir çevir.
Şimdi, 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 şimdi yok, bu kuşları uçacak yani.
Ne ya ama ne?
Yavru kuşu beş dakika sonra indirsen, on dakika sonra indirsen diye bir şey yok. Bu saatini ben her, her videomda söylüyorum sana. Kuşu uçurttun mu bir gün önceki uçurttuğun zamanın üzerine çıkacaksın veyahut aynı zamanı yakalayacaksın ki indir kuşu. Ya değilse kuşunuz geriler.
Bravo dayı.
Kuş uçtukça belli bir zaman şeyi e, o zamanı tamamladıkça o zamandan sonra zaten kuş iştahlı şapırdamaya başlar. E, taklalarını çoğaltacaksa o zaman çoğaltır, üzerine koyacaksa o zaman koyar. Anlatabiliyor muyum?
Evet ustam.
Durum bu.
İki dakika bakıyorlar yoruldum işte çek kaldı. E tamam da şimdi e, mevzu kuş, de, kuş da o zaman izleyeceksin kuşu kardeşim yani bilmiyorum da.
Ya aynen.
<clears throat>
Kuş ne yapıyor, ne ediyor havada her şeyini he, takip edeceksin. Şeyi e, özellikle bu atmaca matmaca gelmediği müddet ben kuşu indirmem. Atmaca gelecek olursa ancak o zaman kıyamıyorum da altına kuş salıyorum. Ya değilse indirmem yani, uçsun. Vay şu kadar sıcağımış, vay şöylemiş. kırk derecelerde kuş uçuyordu. kırk kırk beş derecelerde uçuyordu ve hala uçuyor. Antalya'da Antalya'da insanlar uçurtuyor yani o sıcaklıkta. Sizin Urfa'da uçurtuyorlar yani.
Ya. Abi Türkiye'mizin her yeri sıcak.
Yani öyle sıcak ki e, bir de nemli sıcaklığı olan yerler var. Antalya gibi, Muğla gibi. Onlarda falan uçuyor yani.
Kuşlar o iklime kendini ayarlıyorlar Mustafa. Yani bir nevi değil mi?
Adapte oluyorlar yani. İster istemez adapte oluyorlar. Yani buraya da adapte oluyorlar kuşlar. Şimdi e, nemli ortamda uçan kuşları sen kuru havada nem oranı e, Olmayan havada uçurttun muydu var ya, o kuşlar daha farklı oynuyorlar. Daha güzel oynuyorlar.
Kafa kaldırmaya başlamışlar reis.
Ka- kaldırdılar bunlar ufak ufak.
Maşallah. Abi bir zevk veriyor böyle izlemek. Yani insan gerçekten insanı böyle var ya coşturuyor. Ne yapacak, ne yapacak?
Evet, evet, evet.
Yani kuşu hazırlamak arkadaşlar en az üç dört ayını en az kuş hazır bile sayılmaz ama yani hazır diyelim. Ondan sonra da işte ee, yani işte böyle videolar çekiyoruz. Onu da bilmiyorum abi ne istediklerini bilmiyorum yani. Nerede satılık on euro kuş, kavga, bağırtı, çağırtı, masa başında mı uçuruyorsunuz ya falan. Yani ne bileyim hep böyle bir şeyler var biliyor musun? Yani e, herkesin kuşu tüyde. Gittiğimiz çoğu yer bize elinde.
Ya şimdi, şimdi tam e, hazır olan kuşları da uçuma gittin, çek, çektin miydi? Kesme yani videoyu. Benim sana tavsiyem. Kuşun
Abi ben de onu diyorum. Kesme diyorum. Bakmıyorlar diyorum. İzliyorlar, izlemiyorlar reis. Ben de şu anda bende uçum videoları var. Bence yirmi elli tane video var. Bir tanesine bakılan yok ya.
sabırlı insanlar bakar gene ya. Sabırlı.
Abi yok vallahi yok bakmıyor.
Yok, bir şey yok. Bir hareket yaptılar da yok.
He.
Ben de işte böyle tetikte duruyoruz ya. Kuşların hareketleri en ufak bir şey değişti miydi? <coughs> Evet. Kuşların bir gelişi var yukarı.
Oo, kapadı.
<laughs> Bir gelişi var.
Kanat da abi yok vallahi. Abi bakalım sürelim birkaç tane kuş da bakalım oraya.
Akıllı adamlara.
Hadi kurban olayım sana. Maksat video canlansın. <laughs> Abi yemin ediyorum bu dehşet kuşlar ya. Hem risk almış olmayalım, hava sıcak.
Ya. Daha daha kuşlar daha işi çok hazır değil de.
Ya biliyorum dayı. Sen şu gelişini dur sen aç, ben aç dediğim zaman aç reis. Dur bakalım. Ya Allah ya Muhammed. Kuşların tepkisine bakalım arkadaşlar. Bin kere maşallah. Bak, bak vuracak da. Ah vurdu vallahi. Ey maşallah, ey maşallah. Ey maşallah.
Esas şunu havanın katında yakalayacaktık. Bunun gelişini takip edecektik.
Maşallah ya.
Güzel kuşlar değil mi?
Abi gel. <laughs> Var mı lan bize kafası?
Güzel güzel.
<laughs> Yeee.
Çık, çıksınlar abi dışarı.
Çıkın lan. Babacanlar ya şu kuşlara bir maşallah gelsin ya. Şu adamın emeğine bir maşallah gelsin ya. Yani şu kadar yani gidiyoruz bu adam onu kaldırıyor bunu kaldırıyor. Tüy zamanı İsmail'im diyor gel diyor. Az kaldı diyor. Ondan sonra tüy çıksın diyor. Bak diyor ben sana diyor burada beş yüz tane kuş kaldırırım diyor. Öyle değil mi reisim?
Aynen aynen.
Ha sıkıntı yok.
Tam hazırda olan kuşlarımız var. Ama tüyünü, kanadını değiştirmesi lazım. Değiştirdikten sonra onları tekrar uçurtacağız. Ha bak bu kuş. Bir, bir tanesi bu. Hazır olan. Kuş kanadını değiştirmeye başladı. Şimdi bu kuş kaldırsan ne yapacaksın?
Yani.
Hata yapar. Yani kuşu tüy zamanı uçurdursan hata yapar. Bunu herkes biliyor.
Kuşçu camiasına demek istediğim şey var mı?
Kendilerine iyi baksınlar. Ee, bu yarışma festivaldir vesairedir işte bir organizasyon olsun. En azından bizim gruptaki insanlar yapsınlar. Yapılsın. Organize edin. Biz de üzerimize düşen desteği yapalım.
<laughs>
Niye?
Çitlemeye diyorum şimdi.
<laughs> Anladım.
Kimsin sen?
Üzerimize düşen desteği yapalım yani.
<laughs> Aramızda şakalaştığımız insanlara buradan bol selam olsun.
Aynen. Herkese selam olsun.
Seviyoruz arkadaşlar. Herkesi seviyoruz. Saygı çerçevesinde olan e, şakaların hepsi baş üstüne. Ben Yıldıray abiye teşekkür ediyorum.
Her, herkesin herkesin hakikaten takip ediyorum. Güzel kuşları var.
Evet.
Yani e, en azından güzel bir organizasyon adı altında insanlar biraz daha kaynaşırlar. Biraz daha kuş bahane yani. Kuş bahane. Yani sohbet olsun, muhabbet olsun.
Tamam o zaman yarışmalarda sen var mısın?
Ben yarışmalarda ben yoğum ama yarışmalarda şöyle e, her türlü desteğimi yaparım. Manevi desteğimi yaparım.
Oraya, oraya karıştırma. Abiler üç, iki, bir. Sağ ol abi.
Al, kalın.